Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sevimli oyuncular Neslihan ve Burak çiftinden sizler için çok güzel, çok özel, göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle güzel çiftten çıkan en son foto ve haberlerden ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.